Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Böyle serin bir günden sizleri selamlıyorum. Birkaç gündür, hatta belki de bir haftadır köyde havalar gayet güzel, serin. Bugün de sabah biraz bulutluydu. Biraz açıktı. Şu an bulutlandı. Sabahtan açıktı hava. Öyle aşırı bir sıcak yoktu ama açıktı. Hiç bulut yoktu. Şu an saat 12-1 civarı. 12.30 civarı hatta. Hava bulutlandı. Gayet serin oldu. Tam gezilecek hava. İşler de bitti artık. Köyde fındık topluyorduk. Fındık işi vardı. Bizim mahallede herkes artık bitirdi. Biz zaten bitireli bayağı oldu. 10 gün kadar oldu biz bitireli. Çok fazla fındığımız yoktu. Bir haftada bitirdik. Şimdi şöyle köyün dışına doğru dolaşmaya çıkıyordum buraya doğru. Şurada bir şey gördüm. Bir yolun ortasında mantar gibi bir şey var. Merak ettim bunu. Bu nedir böyle? Galiba mantar ama yolun ortasında nasıl çıkmış bu? Ona hayret ettim. Bakın tam yolun ortası. Mantar olacak hiç hava da yok. Yani yağmur yok doğru düzgün. Samsun'a yağmur yağıyor başka ilçelerine ama Bafra Çarşamba tarafına. Biz merkezdeyiz. Bizim köy merkeze bağlı, Samsun merkeze bağlı. Bizim buraya çok öyle aşırı yağmur yağmadı. Birkaç gün önce yine güzel yağdı. Şöyle yolun kenarından hafiften su akacak kadar, sel akacak kadar yağdı. Bu nasıl oluşmuş burada? Bu yeni oluşmamış zaten, o yağmurlardan belki de önceden oluşmuş. Mantar galiba. Nasıl bir mantar yolun ortasında oluşmuş. Koparacağım şimdi bunu. Bu nasıl bir şey böyle? Bir çeşit mantar ama tersi böyle, bakın kökü. Bir tür mantar bu galiba. Şöyle şurada büyümüş bakın yolun ortasında. Çakılların içinde. Bolete benzetmiştim ben ama bolet değil bu galiba, veya bolet de olabilir. Öyle şekil değiştirmiş olabilir. Büyürken farklı bir şekle girmiş olabilir. Bolet mantarı mı bu acaba? Tabii yemeyeceğim. Zaten türünü de bilmiyorum.
İlgimi çekti. Burada yolun ortasında büyümüş mantar, bir tür mantar ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle yolun kenarına alıp kıracağım ben bunu. Şöyle taşla bir şeyle kıracağım. İçine bakacağım. Çok da ellemek istemiyorum. Belki zehirli bir şeydir. Böyle sürttüğünüz zaman bakın. Böyle acayip bir boyası çıkıyor. Ne tür bir mantarsa değişik bir şey. Birkaç gün önce yağmurlar yağdı. Biraz mantar çıkabilir belki de bu yakınlarda. İdare edecek kadar bir yağmur yağdı. Uzun zamandır yağmıyordu. Belki de birkaç güne kadar bazı mantar türleri belki de çıkabilir. Bakarız. Buralarda oluyordu şu yolun üstlerinde falan. Çıkarsa çekimlerini yaparım. Uzun zamandır mantar videosu da çekemedik. Uzun zamandır yağmur yağmıyor zaten. Yağmur yağsa bu zamanlarda, bu aylarda da içi kızıllar falan çıkıyor. Bayağı bir tür mantar çıkıyor. Yakında bal kadın mantarları da başlayacak. Ama onların zamanına yine var bayağı. Bir ay kadar var. Eylül'ün sonuna doğru onlar çıkıyorlar. Yağmur yağarsa onlar çıkar. Onların yerini artık bu sene biliyorum. Geçen sene bilmiyordum yerlerini. Yeni yeni keşfediyordum. Bu sene yerlerini de biliyorum. Onların zamanı geldiğinde yine onlardan toplarız inşallah. Onlardan önce şu an yağmur yağmış olsa yine içi kızıllar falan çıkar. Bazı çeşit mantarlar çıkar. Acı sütlü mantarlar var, onlar da çıkar. Böyle güzel bir yağmur yağarsa, geçenki yağmur fayda eder mi onlara bilmiyorum. Eğer ki etki ettiyse birkaç gün sonra bazıları çıkmış olabilir. Çıkarsa, bulursam zaten videosunu çekerim arkadaşlar. Her yer kurudu bakın. Artık sonbahara giriyoruz. Ağustos'un bugün kaçı? 26'sı mı? 27'si galiba. 27'si olması lazım. Sonbahara giriyoruz. Ondan da ortalık kurudu. Bir de yağmur da yok uzun zamandır. Ondan da etraf çok kurudu birden.
Su sıkıntımız da var. Sular da kesildi, kaynak suları kurudu. Çevre köylerde ta uzun zamandır yok. Yazın başından beri yok. Bizim de bir iki haftadır kurudu kaynak suları. Tankerle getirip depolara döküyorlar. Şebeke sularını tankerle getirip depoya döküyorlar. Onu kullanıyoruz. İçme suyu olarak değil, kullanma suyu olarak. Şebekeler kurudu. Ben bu yaşıma geldim hiç su kuruduğunu görmemiştim. Onu da görmüş olduk bu sene. En geç yine bizim köyünkü kurudu. Diğer köyler ta yazın başından beri taşıma su kullanıyorlar. Tankerle getiriliyor onlara da. Su sıkıntısı var yani bayağı. Ben eve doğru geri dönüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yukarı gitmekten vazgeçtim. Belki akşam üzeri giderim. Her gün ben böyle çıkıyorum yukarı doğru. Köyün üst taraflarına doğru dolaşıyorum. Bir tur atıp geliyorum. İyi geliyor. Şimdi hava birazcık bulutlu da olsa sıcak. Akşam üzeri daha çok serinliyor. Akşam üzeri çıkarım. Öğlen ezanı da okundu. Namazımızı falan kılarız. Eve gideyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonra daha çok video yükleyeceğim. İşlerimiz vardı. Fındık işi falan vardı. O yüzden bir iki haftadır sık video yükleyemedim bu kanala. Bundan sonra daha sık videolarımız gelecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.